Bu katiller asker olamaz. Türk milletinin askeriyiz biz.
Bingöl'den Bitlis'in Tatvan ilçesine gitmek üzere kalkan askeri helikopterin kaza kırıma uğraması sonucu şehit olan sekizinci Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş, on beş Temmuz'da bağlı komutanlara verdiği talimatlarla darbecilere karşı direnişin önemli isimlerindendi. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'ın da akrabası olan şehit Osman Erbaş, Yozgat'ın Yerköy ilçesinde bin dokuz yüz altmış iki yılında doğdu. bin dokuz yüz seksen üçte Kara Harp Okulu'ndan mezun oldu. Erbaş bin dokuz yüz doksan yedide Kara Harp Akademisi'nden, iki binde Silahlı Kuvvetler Akademisi'nden mezun oldu. iki bin sekizde Tuğgeneralliğe terfi eden Erbaş, iki bin sekiz iki bin on yıllarında Milli Savunma Bakanlığı Teftiş Daire Başkanlığı, iki bin on iki bin on ikide birinci Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı görevlerini yaptı. Erbaş, yerli ve milli silahlı insansız hava araçları ve İHA'ların geliştirilmesine büyük katkı verdi. Erbaş, iki bin onda birinci Mekanize Piyade Tugay Komutanı olarak görev yaparken, terör operasyonlarında İHA'ları kullanacak personele kapsamlı eğitimler verilmesini sağladı. Erbaş iki bin on ikide Tümgeneralliğe terfi etti. iki bin on iki iki bin on beşte Kara Kuvvetleri İstihbarat Başkanlığı, iki bin on beş iki bin on altı yıllarında altıncı Mekanize Piyade Tümen Komutanlığı görevlerinde bulundu. FETÖ'nün on beş Temmuz iki bin on altıdaki hain darbe girişimi sırasında altıncı Mekanize Piyade Tümen Komutanı olan Erbaş, kendisine bağlı birlik komutanlarına verdiği talimatlarla darbecilere karşı direnişin önemli isimlerinden oldu. Erbaş darbe girişimini engellemeye çalışırken şehit olan piyade uzman çavuş Halit Yaşar Mine ile Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı tesislerine düzenlenen saldırıda şehit düşen polis memurları Aytekin Kuru ve Sevda Güngör için Adana'da on dokuz Temmuz iki bin on altıda düzenlenen törene katılıp şehit yakınlarını böyle teselli etmişti.
Katiller asker değil. Olmaz olamaz ya. Evlatlarımız. Asker hiçbir zaman asker vatandaşını öldürmez.
Bir şey söylemek ister misin?
Bu katiller asker değil. Bu katiller asker olamaz. Türk milletinin askeriyiz biz. Katil olamayız.
Korgeneralliğe terfi eden Erbaş, dört Ağustos iki bin on altıda Genelkurmay İstihbarat Başkanlığı görevini devraldı. Bu görevi döneminde Gaziantep yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde Mart iki bin on yedide görülmeye başlanan İslahiye ilçesindeki yüz altıncı Topçu Alay Komutanlığı'nda görevli otuz beş eski asker hakkında açılan darbe girişimi davasında tanıklık yapan Erbaş, on beş Temmuz gecesi yaşananları aktarmıştı.
Ailesini emniyetli bir yere bıraktıktan sonra bir tören için bulunduğu Hatay'dan karargaha ulaşmaya çalıştığını belirten Erbaş, canını hiçe saydığı o anlarda sürekli telefonla kendisine bağlı birlikleri uyardığını, hatta personele baskı oluşturmak için yüksek sesle konuşmaktan sesinin kısıldığını anlatmıştı. Erbaş duruşmadaki tanıklığı sırasında kendi can güvenliğimizi düşünmeden sadece bir tek tabancayla yollara düştük. Bu millet var oldukça silahlı kuvvetler var olacaktır ifadelerini kullanmıştı. Erbaş, iki bin on yedi General Amiral atamalarıyla sekizinci Kolordu Komutanlığı'na atanmıştı. Bingöl'den Bitlis'in Tatvan ilçesine gitmek üzere kalkan askeri helikopterin kaza kırıma uğraması sonucu şehit olan Kor General Osman Erbaş, evli ve iki çocuk babasıydı.